Bak bakayım bana. Bak bana. Ah ya. Ömer Bey ne yaptınız?
Ömer, nereye daldın öyle ya? Ya abi kardeş şöyle kafaları çekelim dediğimde hayır dedin ama şimdi benden hızlı gidiyorsun. Ömer, ne oluyor oğlum? He? Ya bak ben senin bu durumuna alışık değilim yani. Bu gece rolleri mi değiştik yoksa? Ha? Ne olduğunu söylesene. Konuşmak ister misin biraz? Anlaşıldı, anlaşıldı. Senin dilini açmak için birazcık hızlı gitmek gerekiyor. Hadi. Ömer, bak abilik damarımı kabartacaksın ha. Ne oluyor oğlum söylesene. Tamam yani Gülfem'le aranızda kötü bir şeyler mi oldu?
Gülfem.
Ya yani Cahide Sultan'a boşu boşuna sultan demiyoruz. Her şeyi hisseder o. Yani Gülfem'le aranızdaki şeyi hissetmiş. Şimdi bu durumunu görse
Cahide Sultan'ın hiçbir şey bildiği yok Şevket.
ne oluyor peki? He? Hastane için içmiyorsun herhalde burada. Ha. Başhekimlik. Ağır geldi değil mi? Kaldıramıyorsun.
Kaldıramadım. Ağır geldi. İçimdekiler, adını koyamadığım şey. Gerçekten ağır geldi Şevket.
Ne demek istiyorsun?
Gülfem değil diyorum. Yani şu halime sebep olan şey Gülfem değil.
Gülfem değilse peki kim?
O kadar olmaması gereken bir şey ki. Mantıksız. O daha çok genç. Genç ve toy. Daha bana adımla bile hitap edemiyor. Ben onun için Ömer Bey'im. Gülfem Hanım'ın sevgilisi Ömer Bey. Nasıl olur bilmiyorum. O bir başkasını severken bana adımla bile hitap edemeyen ama bana güvenen bir kıza, beni bir dost bile görmeyip sadece akıl hocalığı yaptığım bir kıza ben nasıl oluyor da böyle
Aşık mı olursun?
kaçamadım. Çok çalıştım ama kaçamadım. Yakalandım. Şimdi burada içki masasında efkar dağıtmaya çalışan toy bir delikanlıyım.
Gülfem ne olacak peki? Oh, bu gece sen içtin ama ben sarhoş oldum Ömer ha?
Afiyet olsun.
Mersi. Taner nerede? Gece kaçta geldi?
Sabaha karşı geldi de şimdi uyuyor. Ben kulağını çekerim uyanınca.
Tamam tamam, lüzum yok. Mebrure, Şevket'in kahvesini hemen yapsınlar.
Günaydın.
Günaydın.
Yorgun görünüyorsun Cahide Sultan. Dün akşam meraktan gözüne uyku girmemiş gibi.
Aksine mışıl mışıl uyudum. İki kardeş felekten bir gece çaldılar. Ne keyif.
Hı hı. Ne konuştuk, ne anlattı merak etmiyorsun yani, öyle mi?
Beni ilgilendirdiğini sanmıyorum. İki kardeş öyle aranızda sohbet ettiniz. Hem sen söylemedin mi? Ömer özelini açmaz diye. Hı?
Öyleyse sıkı dur Cahide Sultan. Çünkü küçük oğlun seni çok şaşırtacak. Ben sana tehlike çanları çalıyor demiştim değil mi? Hı. Çanlar Gülfem için çalıyor.
Ne diyorsun?
Ömer aşık ama başkasına aşık.
Sanki benden kaçıyor. Yani Gülfem'den de çıt yok. İnsan o çizimlerinden başını kaldırır da Ömer ne durumda merak eder.
İstiyorsan kulağına bir üfle anne. Gülfem de bu gizemli kadın için gardını almış olur. Ne dersin?
Ay gizemli kadınmış. Sana öyle kızıyorum ki Şevket. Ha? Nasıl sormazsın kim olduğunu? Ha? Nasıl sormazsın?
Ne sen sor istiyorsan. Ha? Yani hem ayrıca kim olduğunun ne önemi var ki? Gülfem değilmiş işte.
Ya ne yapıyorum ben ya?
Yani bu evde yaşananlara nasıl sessiz kalabiliyorsun anlamıyorum. Gözünün önünde Şevket'in yaptıklarına nasıl susuyorsun anne? Mebrure'yi hemen hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Hazırlanıyor dedim ya. Hem benimle alçak sesle konuş.
Hayır. Artık bu evde yüksek sesle konuşmanın zamanı geldi. Başını da kuma gömmekten vazgeç anne. Oğlunun, torununun hiçbir zaman kabul etmesen de o kadının bu evde gözünün önünde yaşadıklarına sessiz kalamazsın.
Benimle çok sert konuşuyorsun.
Gülfem Hanım'ın yardımcısı geldi.
İyi akşamlar. Ömer Bey, rica etsem.
Tamam Gülru, geliyorum. Birazdan geleceğim ben. Devam ederiz.
Ömer aşık. Başkasına aşık. Kız ondan gençmiş. Artık yaş farkından herhalde. Ömer Bey diyormuş ona.
Aman Allah'ım. Bu o kız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.